Pro Evolution Soccer 6. Consigue ya tu pack Xbox 360. ¿A qué esperas? Pasa de nivel.
Tozu duran siyah bir canavar, içinde bir sürü oyunda var. FIFA'lar, Call of Duty'ler, onlar bunlar. Ama bazen çoğu ilginizi çekmiyor. Bazen PlayStation 2'de God of War 2 oynamak istiyorsunuz. Bazen ise Gran Turismo 4 açıp funky müzik dinleyip araba sürmek. Bunları aynı zamanda hiç hareket etmeden, yerinizden kalkmadan aynı cihazdan oynamak istiyorsunuz. Bunu PlayStation 2 oyunları veya Xbox 360 veya PlayStation 1 veya Nintendo oyunları için de yapmak istiyorsunuz. Peki bunların hepsini tek bir yerden nasıl oynayabiliriz? İşte doğru video ile karşılaştınız. Haydi gelin sizlerle birlikte evinizde boşta duran Xbox Series X adlı canavarınızı işe yarayan bir emülatör makinesine dönüştürelim. Xbox Series X gerçekten güçlü bir cihaz. Fakat yapabildiklerinin ötesinde her zaman canımız son çıkan oyunları oynamak istemeyebilir. Bu yüzden sizlerle bu cihazı bir emülatör makinesine dönüştüreceğiz. Öncelikle ihtiyaçlar. Bir Xbox Series S veya X, bir adet USB bellek ve internet. Tabii bir de uykucu bir dost olabilir. İlk işimiz Xbox Series X'imize Developer mod yüklemek. Bu mod önceden ücretli olarak sunuluyordu. Fakat artık buna ücretsiz ulaşabiliyoruz. Dev modu kurup açtıktan sonra aktivasyon yapmamız gerekiyor. Burada hesabımızı Developer mod olarak aktive edeceğiz. Öncelikle bireysel biri olduğumuzu belirtelim. Sonra ise Developer mod hesabımız aktif. Burada cihazımızı Microsoft hesabımıza bağlayıp aktif ediyoruz ve artık Xbox Developer mod olarak tekrar başlayabilir. Dev moda her girdiğimizde Xbox kendini yeniden başlatacak. Bu kesinlikle cihazınıza zarar veren bir uygulama değil. Daha sonra çıkmak istediğinizde de yeniden başlayarak normal bir şekilde çalışmaya devam edecek. Buradan sonra Xbox'ımız tekrar açılacak ve bize bir adres verecek. Bu adresi tarayıcımıza yazarak hali hazırda developer hesabı olan mailimiz üzerinden Xbox'ımıza bir kullanıcı tanımlayacağız. Bu kullanıcı tanımladıktan sonra artık Dev modda istediğimiz uygulamaları açar hale geleceğiz. Aynı zamanda Remote Access bağlantısı ile bu kullanıcı üzerinden emülatörlerimizi Xbox'ımıza yükleyeceğiz. Emülatörleri indiriyoruz ve sonra Add kısmından teker teker emülatörlerimizi yükleyeceğiz. Peki emülatörlerimizi nereden indiriyoruz? Emülatörleri Xbox Dev Store adlı internet sayfasından indireceğiz. Emülatörlerimizi indirdik ve kurduk. Bahsettiğim gibi bunu Remote Access sayfası üzerinden tanımladığımız kullanıcı girişiyle kuruyoruz. Ayrıca bazı emülatörler için BIOS dosyaları da lazım. Onları da unutmayın. Haydi gelin USB'mizi hazırlayalım. USB'mizi oyunlar, her emülatör için ayrı klasörler, BIOS dosyaları ve diğer klasörlerle doldurmadan önce yapmamız gereken bir adım var. USB'mizi NTFS formatında sıfırladıktan sonra ayarlara giriyoruz. Burada Xbox'ın USB'nin üzerinde yazma ve tanımlamalar yapılabilmesi için ona izin vermemiz gereken bir ayar yapmamız gerekecek. Bu ayarı da yaptığımıza göre artık USB'mize klasörler tanımlayabiliriz. Bu klasörler şart değil. Fakat düzenli bir şekilde aradığınızı bulmak ve her emülatöre ayrı bir tarama sayfası yollamak için birebir. İşte USB'miz ve klasörler de hazır. Emülatörleri de kurduk. Ben şimdilik sadece Xbox 360 ve PlayStation 2 kurdum ama merak etmeyin, daha fazlası var. Onlardan da bahsedeceğim. Xbox'ımıza USB'mizi bağladıktan sonra karşımıza bir seçenek çıkacak. Medya cihazı olarak mı kullanmak isterseniz yoksa oyun mu?
Burada kesinlikle medya olarak seçeceğiz. Gelin şimdi Xenia'ya girelim ve FIFA 2008 oynayalım. Buradan bazı ayarlar yapabiliriz ayrıca. FIFA 2008'e tıklıyoruz ve açılıyor. FIFA 2008'de Ronaldinho ile biraz gol atalım. Bakın açıldı işte oyun. Şimdi ise Ronaldinho ile golümüzü atalım ve sonra emülatörden çıkalım. Emülatörden çıkmak ise çok basit. Sanki bir oyundan çıkıyor gibi çıkıyoruz ve PlayStation 2 emülatöre girebiliriz. Haydi PlayStation 2 emülatöre girelim ve burada onda yapmamız gereken ayarları yapalım. Burada bahsettiğim PlayStation 2 BIOS dosyalarını yüklediğimiz klasörü seçiyoruz ve emülatörümüzü oyun için hazırlıyoruz. Daha sonra oyun klasörünü de seçiyoruz. Sonra ise basit. Artık oyunlarımız geldiğine göre oyuna girebiliriz. Winning Eleven 9+10'u hatırlayanlar burada mı? Haydi gelin onu açalım. Sonra ise oyunumuza başlayalım. Evet, oyunumuz başlıyor. Bu oyunda en sevdiğim maçları hep kuzenimle yapardım. Superstar ve The One takımları inanılmazdı. Onların şu kadrolarına bakın. Zidane, İbrahimovic, Shevchenko hepsi burada. Maça başlayalım. Güzel birkaç şut, denemeler ve mükemmel bir maç. Haydi God of War 2 gibi oyunlara da bakalım. Bakın God of War 2 oynayabiliriz. Ayrıca PlayStation 2 en ilgi çekici oyunlarından biri olan Katamari Damacy'de oynamak burada keyifli olabilir. Bu arada RetroArch emülatörünü yükleyerek Atari, NES, Nintendo 64, Mario'lar, Game Boy oyunları, Pokemon, Zelda, Sega Genesis, Sega Game Gear gibi aklınıza gelebilecek bütün retro konsolları oynayabilirsiniz. Ayrıca PlayStation 1 oyunlarını da RetroArch ile oynayabilirsiniz. PSP için ise şu an telefonlarımızda da bize oyun oynatan meşhur PSPP emülatörü ile PSP oyunlarını oynayabilirsiniz. Peki ya GameCube, Nintendo Wii, diğerleri? Evet, onları da konsolunuzda kendilerine ait emülatörler kurarak oynamanız mümkün. Ve çoğu oyunu hiç takılmadan oynayabilirsiniz. Mario Galaxy'ler, Metroid, Resident Evil hepsi burada. Gördüğünüz tüm oyunlar Xbox Series X'te oynanıyor. Şimdi benim Xbox'ta oynadığım PES 5'ten attığım birkaç gol izleyelim. Kapanışta veda edelim. İşte evinizdeki koca canavar artık oyundan oyuna tozlanmak yerine tamamıyla bir makineye dönüştü. Aklınıza gelebilecek bütün geçmiş oyunları neredeyse hepsini burada oynayabilirsiniz. Xbox 360 oyunları, PlayStation 2 ve daha fazlası. Ben bugünü FIFA 2008 kariyerimle bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.